İ D E F'te en önemli öne çıkan konuların başında Türk Hava Kuvvetleri'nin ara uçak ihtiyacı için alınan Eurofighter konusunda yapılan ön anlaşma oldu. Bu ön anlaşmaya göre kırk adet Eurofighter satışı Türkiye'ye gerçekleştirilecek ve hem Türk hem de Birleşik Krallık yani İngiltere Savunma Bakanlarının katıldığı anlaşmayla, törenle bu anlaşma imzalandı. Şimdi iş nereye doğru gidecek? Ön anlaşmadan sonra pazarlıklar bu arada halen devam ediyor. Netleşmemiş konular var. Hangi modelinin verileceği, fiyatlar, teknoloji, ortaklık, beraber üretilecek parçalar, konulacak teknoloji gibi gerçekten tabiri caizse klasör dolusu, bir kamyon klasör dolusu konuşacak konu var. Uçak almak kolay değil. Şunları biliyoruz bu anlaşmadan. kırk adetlik bir satış söz konusu. Bazen ortaya atılan, örneğin İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin envanterinden çıkartıp yedeğe ayırdığı Tranche bir olarak adlandırılan bazı uçakların eğitim amaçlı Türkiye'ye verilmesi gibi konu içerisinde çok fazla detay var. Peki bu işe nasıl geldik? Hep soruyoruz, anlatıyoruz. Malum Türkiye'nin Trump'ın birinci başkanlık döneminde F otuz beş programından çıkartılmasından sonra bir ara uçak ihtiyacı ortaya çıktı. Mevcut elimizdeki en yeni savaş uçağı iki bin en son on iki gibi teslim edilen Blok elli Plus F on altılar. Üzerlerinde ek yakıt tankı olan uçaklar bunlar. Sonrasında yeni bir savaş uçağı gelmedi. Mevcut F on altıların modernizasyonu gerekiyor. Yüksek standartlara ulaştırılması ki bu yerli kaynaklarla TUSAŞ'ına yüklenileceğinde gerçekleştirilecek. Ve tabii F otuz beş gelmediği için Milli Muharip Uçak Kaan'ın envantere giriş, giriş, girdiği tarih, yani elinizde hazır olana kadar bir geçici bir güce ihtiyaç duyuyorsunuz. Şimdi bu, e, aradaki nokta Eurofighter'larla çözülecek. Eurofighter çift motorlu. Özelliklerine baktığımız zaman özellikle hava, hava için tasarlanmış ama sonrasında kazandığı ek yeteneklerle birlikte çok görevli, çok rollü bir uçak haline gelmiş bir tasarım Eurofighter. E, bunlarla ilgili de Türkiye'ye satış İngiltere üzerinden gerçekleştiriliyor. Geçmişte iki binli yılların başında F otuz beşte bir ihaleye girmişti. Türkiye'nin tercihi F otuz beş olmuştu. O dönemde de İtalya üzerinden pazarlanmıştı. Ortaklar İngiltere, İtalya, İspanya, Türkiye'yi çok satmak istiyor ve bu konuyla ilgili teknoloji paylaşımına açıklar. Ama uzun süredir Almanya özellikle siyasi konularda tabiri caizse takoz koyuyordu. Sonunda bunlar aşıldı ve Almanya'nın onayıyla birlikte de iş satışa geldi. İşte başkasının uçağına, malzemesine mahkum kaldığınız zaman bu tür siyasi olaylar, kararlar buraya etki edebiliyor. Daha önceden de Altay'ın motoruyla ilgili Almanya ile yaşadığımız problemler hatırlayacaksınız. Hatta daha da eskiye gidersek hibe edilen askeri malzemelerin terör operasyonlarında kullanılmaması gibi şartlarla satılan birçok şey vardı. Bunlar gerçekten mahkum kaldığınız zaman başınıza bunlar gelebiliyor.
Türkiye bir eksikliğini Eurofighter'la kapatacak. Eurofighter'la birlikte önemli bir başka konu da uzun menzilli hava hava füzesi. Meteor füzesi var. Meteor füzesinin paydaşları Eurofighter'ı yapan ülkelerin yanı sıra İsveç, Fransa gibi ülkeler var. İki ülkede de Türkiye'nin geçmişte problemleri vardı. İsveç'in NATO'ya kabul edilmesinde Türkiye'nin onay mekanizmasına onay verip kararın alınmasında katkı sağladıktan sonra İsveç'te şu an askeri bir problemimiz yok. Fransa konusunda ise uzun zamandır Ermeni yasa tasarısının bundan neredeyse otuz yıl önce Fransa tarafından sözde Ermeni soykırımını bu konuyla ilgili konuşanları, bu konuyla ilgili kabul edilmesi gereken diye bir yasa çıkarmıştı. Türkiye'de tabii ki haklı olarak buna hayır dedi ve uzun yıllardır Türkiye'de Fransa'dan doğrudan bir askeri satış yapılmıyor. Ama bakıyorsunuz Ukrayna Savaşı, artan tehditler nedeniyle Avrupa bütçelerinde savunmaya inanılmaz bir paya ayırıyorlar. Fakat tabii bir sürü sistemlerini yıllar önce fabrikalarını kapatmış Avrupalılar. Bu burada Türkiye ile bir kazan kazan adımı atmak durumundalar. Bu açıdan da işler biraz daha hızlandı diyebiliriz. Sonuç olarak Eurofighter işi hayırlı uğurlu olsun. Ama tarihimizden de hatırlatmak lazım. Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında Türkiye'ye bir silah ambargosu Amerika Birleşik Devletleri uygulamıştı. Parasını verdiğimiz yine o dönemde F dört uçaklarının örneğin teslimatları gecikmişti ambargo kalkıncaya kadar. Ambargo da on iki Eylül sonrasında kaldırılarak yeniden yeni anlaşmalar yapılmıştı. O dönemde F yüz dört uçakları ile ilgili Türkiye'nin bir alımı olmuştu. İtalya üzerinden F yüz dörtlerin S modeli alınmıştı. Fakat o, orada da alınan uçaklar çok verimli olarak kullanılmamıştı. İnşallah Eurofighter'lar bu açıdan bu eksikliğe neden olmadan kullanılabilir ve herhangi bir problem olmaz diye umuyoruz. Bunu niye söylüyorum? Türk Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz elli ikiden NATO'ya girişten itibaren jet dönemiyle birlikte tamamen Amerikan yapısı savaş uçakları kullanıyor. İlk defa İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra diyelim, İkinci Dünya Savaşı'nda Spitfire, Fransız yapısı Morane, Alman Focke yüz doksan gibi uçakların Avrupalı uçaklar girmişti ve çok uzun yıllar sonra ilk defa bir jet savaş uçağı Avrupa'dan Türk Hava Kuvvetleri'ne girecek. Tabii başta bakımla ilgili sıkıntılar olabilir, pilotaj şudur budur biraz alışmak lazım ama ben Türk Hava Kuvvetleri'nin tecrübesiyle hızla bunu aşacağını umuyorum. Ha bunu derken gidelim Amerikan uçağı mı? Hayır, bunu demiyorum. Her zaman masaya bir alternatif koymak çok çok önemli. Şimdi Türkiye'de Amerika'ya karşı bu alternatifi gerekirse ben Avrupa uçaklarıyla sistemimi hazırlıyorum, devam ederim diyor. Bu çok çok önemli. Bir taraftan da bunları anlatırken Milli Savunma Bakanlığı'nın standında dolaşıyoruz. Ürünleri de görebilirsiniz arkamdan. Alternatif koyduğunuz zaman masada pazarlık şansınız artıyor. Yarın öbür gün Türkiye, ben bir yandan milli projemi yapıyorum. Milli Muharip Uçak Kaan. Diğer taraftan da Avrupa ile acil ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz, birbirimizle alışveriş yapabiliyoruz demesi pazarlık şansını arttıracaktır. Ben eminim ki bu Eurofighter'dan sonra Türkiye'nin hakkı olan, hatta İDEF Fuarı'nın açılışında da Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi, bizim altı F otuz beşimiz Amerika'da duruyor diye. O uçakların da bir şekilde getirileceğini tahmin ediyorum. Bunlar hep tecrübe kazandırıp Milli Muharip Uçak Kaan için bir altyapı sağlayacak. Bu işler karşılıklı. Örneğin Hürjet eğitim uçağı, jet motorlu eğitim uçağını İspanya gibi dünya havacılığında söz sahibi bir ülkeye ihraç başarısı gösterdi TUSAŞ. Ben eminim ki bu İngiltere üzerinden yapılacak Eurofighter alımıyla da birlikte İngiltere'de Hawk eğitim uçaklarını değiştirmek istiyor. Bu uçakların yerine en önemli alternatiflerden biri Hürjet olabilir. Hatta Hürjet ilerleyen dönem içerisinde Avrupa'nın ortak eğitim uçağı bile olabilir. Bu konular çok çok önemli. Umarız şu an tabii geleceğe dönük böyle bir şeyler olabilir diyoruz. Bunların da inşallah ilerleyen dönem içerisinde İngiltere ile satış anlaşmasını yaptık diye haberlerini gerçekleştiririz. Bu açıdan TUSAŞ'ın katkısı çok önemli. Karşılıklı kazan kazan olduğu zaman taraflar daha uygun fiyatlara, daha rekabetçi ve daha uygun zamanda alabiliyorlar. İngiltere'deki Eurofighter fabrikası siparişleri bitmesi nedeniyle bir buçuk yıllık bir ara verecekti üretim hattına. Sonra tekrar siparişler geliyor, devam edecek üretime. Belki o aralık süre içerisinde Türkiye'nin verdiği siparişler yapılır. Tabii Türkiye'de de parçalar üretilir diye umuyoruz. Sonuç olarak Eurofighter Türk Hava Kuvvetleri ve ülkemiz savunma sanayine ve çok daha önemlisi vergi veren biz Türk vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Beraber bu Eurofighter alımını konuşalım. Ama gönlümüz tabii yerli ve milli uçaklarda, onu da belirtelim. Bir sonraki videoda İDEF yayınlarımız devam ediyor. Görüşmek üzere.